Evet arkadaşlar, Kitap Ayracı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte J R Tolkien'in yazdığı Roverandom kitabını inceleyeceğiz. Bu arada bir arkadaşımız da Yüzüklerin Efendisi çekin demiş. Merak etmeyin, o da en kısa zamanda gelecek. Hiç merak etmesin. Şimdi Roverandom nasıl bir kitap? E, Roverandom Tolkien'in mini eserlerinden biri. Yani Tolkien'in bir- birçok mini eseri var bildiğiniz üzere. Ve Yüzüklerin Efendisi kadar kendini gösteremeyen bir kitap kendisi. Biraz çocuksu bir kitap da diyebiliriz aslında bakarsanız. Kitap her Tolkien hayranının bildiği ve okuduğu kitap olarak ben görüyorum. Çünkü gerçekten aşırı güzel bir hikayesi ve akıcı sistemi var. E, kitap gördüğünüz gibi ciltli bir kitap. Böyle şurada her mini ciltli Tolkien eserinde olduğu gibi rengi yeşil ve burada da gördüğünüz gibi Tolkien'in bir imzası var. Burada J R Tolkien, Roverandom ve İthaki yayınlarının mührü var gördüğünüz gibi. Arkasında zaten bir olay yok. Cildini biraz size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane ejderha var. Zaten çoğu Tolkien romanında olduğu gibi bu da Orta Dünya dünyasından bahseden bir kitap. E, kitap bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında basıldı. Kitap şey kadar ağır bir kitap değil. Yüzüklerin Efendisi, Hobbit ve saire başka kitaplar gibi ağır değil. Daha hafif. Yani Yüzüklerin Efendisi bir sayfa kitap okuduktan sonra geri sayfayı bir daha okumanız falan gerekiyor bazenleri. Bu kitap öyle değil. Yani akışı çok iyi. Hemen okuyabilirsiniz. Bir günde falan bitirebilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi küçük bir şey. Ee, gördüğünüz gibi her zaman Tolkien'in eserlerinde olduğu gibi bir otuz otuz beş sayfa bir ön söz var. Ee, kitabın bir de farklı modelleri var. Bir de böyle büyük modeli var arkadaşlar. Bu mini ve ciltli modeli. Büyük modeli on beş T L, bu da otuz otuz beş civarında bir fiyatı var. Kitabın biraz size özetinden bahsedeyim. Ee, kitapta Roverandom bir köpek ve bu köpeğin hikayesini anlatıyor, e, J R Tolkien. Gerçek bir olay değil bu arada. E, bir tane büyücü var. E, dünyada çok az insanlar büyücü varmış. Ondan sonra bu köpek gidiyor ve büyücünün, e, bacağını ısırıyor ve büyücü de bunu aşırı küçültüyor. Yani minnacık karınca kadar bir şey yapıyor Roverandum'u. Ve Roverandum da bu küçük halinden büyük haline tekrardan dönmeye çalışıyor bu gördüğünüz sayfalarda. Bu kitap Roverandum kita-, e, J R Tolkien öldükten sonra basılan kitaplarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi ben kitaba bayıldım, hayran oldum hatta. Okudum da, yani gerçekten muhteşem bir akıcılığı olan kitap. Evet, e, Roverandom kitabımız böyleydi. Umarım ileriki videolarda Yüzüklerin Efendisi, Hobbit vesaire daha bir sürü J R Tolkien kitabını inceleriz. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın.